Bu şansı keseceğim ben. Değil mi? Keseyim ben bunu ya. Bak mama kaplarını kaldırıyorum tepelere tepelere. Döküyor sürekli. Önce bir bağırıyor. Geziyor geziyor. Miau, miau. Önce sinir geliyor ona. Ne bu diyor ya, sıkıldım. Pat mama kabını döküyor. Bir de en ilginç şey, köpeğim var ve köpek havlıyor her sese. Ben de gidiyorum cama ne oldu diye. Ama tabii ki gerçekten biri geldiğinde hiç gitmedim. Hep böyle gereksiz şeylere baktım. <laughs> Tarçıncı. Evet. Sen altınsın. Kaç tane kaçırdım yani, gerçekten biri gelmiş ve havlamış. Yoktur bir şey diye gitmiyorum. Tabii şans şimdi nereye saklandı? Aha. Şans! Yaramaz! Anam! Neye atladığını bilemezsiniz. <laughs> Telefonumun kablosuna, şeyine, askısına. Aranıyor. Çocuklar yemek yemek istiyor, oraya çıkmak zorunda. Bak bak bak. Eziyet ediyor çocuklara bak ya. Sensin. Ne bu ya? Bak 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 bak. Ne yapacağını şaşırıyor yaramazlık konusunda. Bakın pamuk pamuk yağıyor yine. Sıcacık sobamızla buradayız. Bir de cheesecake yiyeyim şimdi. Simavlı merdivendeki halının üstünde yatmayı tercih ediyor. Demek ki ona yeterli o sıcaklık. Genelde toprakta yatardı. <laughs> Şans şebeğini gördünüz mü? Geri yattı pat diye. Ay bakın. Çu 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 çu. Kız vallahi mayıştım ya. Sıcacık soba. Hiçbir şey yapasım yok. Benden bugün böyle bir verim beklemeyin. Yok bugün. Ne boya sökmek, soymak, ne işte boya yapmak. Yok yok. Mayışma günü bugün. <laughs> Size karı göstereyim dedim. Şurada sineklikten çok iyi gözükmüyor olabilir ama. Ay, yağıyor.
Hadi bakalım. Şekerler, görüşürüz. Ey, şuna bakar mısınız? Simoş'um da burada. Koş Cansın, koş. Koş koş. Nasıl kar yağıyor annem? Koş koş. Simavlu'dan korkuyor ki. <laughs> Koş anne, koş anne, koş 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 koş. Aman nasıl kar yağıyormuş, benim oğlum gelmiş. Uy, içeri daldı. Ay şuna bakın Allah aşkına. Hey, maşallah maşallah. Çok hızlandı. <laughs> Simavlı. Oo, abicim nasılsın ya? Atıştırmalık veriyorum ona. <laughs> Çok tatlı. Moduk bence atlardan bir yerden çıkıp gidip geliyor. İşine gelince geliyor. <laughs> Allah'ım Allah'ım. Vallahi hiç yer fayansları döşeme keyfinde değilim. Hiç ustadan ses çıkmayınca hiç gıkım çıkmıyor şu anda. Böyle alıştım ustasız günler yaşamaya. Aa, bu havada da olmaz ki. Çok işi var çok. Olsun. Ne olacak ki? Acelemiz ne? Tadını çıkara çıkara. Hadi kızlar, beyler, bayanlar. Ben kaçıyorum. Kaçıyorum. İçeri gireyim. Afiyet olsun abi. <laughs> Görüşürüz.